İsrail'in barbarlığı Amerika'nın bu saldırganlığıyla birleşince yeni dünyada savaş tamtamları çalıyor mu? Yeni bir savaş mı kapıda sorusu akıllara geliyor. Ne dersiniz? Çünkü arkadaşlarım o Katar'daki saldırının notlarını paylaştı. Bir müzakere toplantısıydı. 5 Hamas üyesi hayatını kaybetti. Üst düzey üyeleri yoktu. Saldırıyı lanetliyorum dedi Başkan Erdoğan. Netanyahu saldırının sorumluluğunu üstlendi. Trump saldırıyı engellemek için çalıştık ama kararı Netanyahu verdi. Biz biliyorduk dedi. Katar Başbakanı yanıt verme hakkımızı saklı tutuyoruz dedi. İran'da tehlikeli saldırı dedi. Şimdi Katar ve Körfez de sürece müdahil olursa İsrail'e karşı o gerilimin kontrol edilemeyecek bir noktaya gelmesi öngörülebilir mi? Ne dersiniz hocam?
Şimdi Katar ve Körfez ülkeleri sürece dahil olur mu? Bunu ayrı konuşalım. Amerika'nın bölgedeki planlarını ayrı konuşalım.
Buyurun.
Şimdi çünkü o kadar çok dinamik var ki hangi birinden başlayacağımız şaşırdık.
Doğru.
Fakat hepsi iç içe girmiş. Aslında hepsi aynı şeye hizmet ediyor. Amerika'nın büyük olmasına hizmet ediyor. Neden? Trump şu anda Venezuela'ya dönecek olursak, dediğiniz gibi silah gemileri gönderdi, saldırabilir mi dedi. Arkasından Çin mıhtıra gibi bir açıklama yaptı. Dedi ki biz Venezuela'nın yanındayız. Trump dikkat, Amerika dikkat etsin dedi.
Doğru.
Sonra da yanlış hatırlamıyorsam 1 milyar dolardı, tam emin değilim ama rakamı.
Bir yardım paketi konusu.
Evet, destek paketi açıkladı Venezuela. Yani satranç tahtası var Venezuela üzerinde. Bir tarafta yine Amerika Birleşik Devletleri, diğer tarafta da sol blok var. Şimdi buraya geldiğimizde Amerika Birleşik Devletleri, bakın o Çin'in artık dünya hakimiyeti, gitgide ekonomideki gücü ve bu soft power dediğimiz yumuşak gücü çok yaygınlaştı ve Amerika için ciddi bir tehdit. Çin'in karşısında olan her şeye Amerika tepki gösteriyor ve bu Grönland'dan başlayan, Kanada'dan başlayan dünya hakimiyeti, deniz yolları, enerji kaynakları ele geçirme hedefi de aslında kendi imparatorluğunu kurma yönünde. Sizin de belirttiğiniz gibi Savaş Bakanlığı'na çevirdi. Peki Savaş Bakanlığı'na sessiz sedasız da çevirebilir değil mi? Bizde de oluyor. Bakan atanıyor, bakan değişiyor. Çok normal olaylar bunlar. Ancak bunu böyle o şeyi ne denir, o kapıdaki yazıları indirip kaldırıp sosyal medyada devamlı vurarak, haberlerde devamlı göstererek indi, işte defense indi, war çıktı. Bu ne demek? Savunma indi, savaş çıktı. Bir mesaj veriyor dünyaya. Diyor ki ben artık her yerde silahlı gücümle varım. Biz bugüne kadar kendi Amerikan ordusunu ve NATO ile olan birliklerimizi dünyanın her tarafına yaygın hale getirdik. Biz aslında bugünü bekliyorduk. Bakın şu anda Orta Doğu'ya bakalım. Orta Doğu'da...
Hocam bu görseli hemen siz de baktınız. İsrail'in son 2 yılda saldırdığı ülkeler. Buyurun biraz daha yaklaşırsanız. Çok geniş bir coğrafyaya saldırıyor çünkü İsrail. Sadece komşularına değil, Tunus'tan Yemen'e, Katar'dan son saldırı Katar, İran'ın içini vurmuştu.
Hı hı. Evet.
Suriye'yi başkenti vurmuştu Esad yönetimi durumunda.
Hı hı.
Şimdi Amerika'nın barbarlığı, saldırganlığı bir yanda ama Amerika ile müttefik olan İsrail de başka bir saldırganlık içerisinde. İsrail Amerika'nın bu tutumundan faydalanıyor. O boşluğu mu değerlendiriyor? Amerika'nın kendisine herhangi bir yaptırım uygulamayacağı garantisi ya da güveniyle ne dersiniz?
Şimdi İsrail dediğimiz zaman zaten Amerika'nın çocuğu gibi, Amerika'nın uzantısı gibi bir ülkeden bahsediyoruz. Dolayısıyla hiçbir zaman biz İsrail'in ve Amerika Birleşik Devletleri'nin karşı karşıya geldiğini görmeyeceğiz. Katar meselesine geldiğimizde birkaç gün önce Katar'daki Amerikan üssünden İsrail'e askeri sevkiyat yapıldı. Ve bu sevkiyatla ilgili çok fazla haberler yazıldı. Bakın, Katar'daki Amerikan üssü İsrail'e sevkiyatı neden yapar? İsrail aldığı bu silahları nerede kullanacak? Filistin'de kullanacak, Lübnan'da kullanacak, Suriye'de kullanacak, İran'da, Yemen'de, geçtiğimiz gün işte Tunus, Sumut vesaireyle oralara da artık girmeye başladı. Peki Amerika Birleşik Devletleri gerçekten İsrail'in yaptıklarını desteklemiyorsa neden hala bu sevkiyatları yapıyor? Amerikan halkı ciddi anlamda kamuoyu oluşturdu. Biz artık vergilerimizi İsrail'in silahlarına göndermek istemiyoruz. Kendi eksikliklerimiz var diye ciddi anlamda protestolar var. Bunlara kulaklar tıkandı. Dolayısıyla biz Amerika ve İsrail'i farklı partnerler olarak düşünemeyiz. Gelelim Orta Doğu coğrafyasına ve Katar'a. Şimdi Katar'a baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli partnerlerinden bir tanesi. Hatta sözcünün de bugün, bu sabah açıklaması vardı. Dedi ki bizim işte en büyük partnerimizdir Katar. Biz bunu aslında gördük ama hani biz yaptırmadık demeye getirdi. Fakat aslında bu olay öyle değil. Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri hepimizin bildiği gibi Trump'ın 3 günlük gezisinde 3,2 trilyon dolarlık yatırım sözü verdiler Amerika Birleşik Devletleri'ne. Peki bu ne demek? Katar burada Amerika için çalışıyor demeyelim de Amerika ile birlikte var. Peki neden var? Şimdi Arap ülkeleri İsrail'in yaptığı bu zulme karşı neden sessiz kalıyorlar? Çünkü Arap coğrafyasının askeri varlığı ve savunması Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. Bakın Süveyda'da olaylar oldu Suriye'de. Arap aşiretler yürüdüler, değil mi? Silahlarını aldılar. Süveyda'yı belki de Arap aşiretler kurtardılar. Peki neden aynı aşiretler Filistin'deki akrabaları için kan soydaşları, dindaşları ya da işte insanlık zulmü olarak da ele alabiliriz. Bunun için yürümüyorlar. Çünkü korkuyorlar. Şu coğrafyaya baktığımızda her tarafta Amerikan askerleri var.
Hocam bir savunma ile ilgili bir nokta ile ilgili görüşünüzü merak ediyorum. Katar'da hava savunma sistemleri var. Amerika'nın çok ciddi bir adımı var.
Ha, oraya da gireceğim. Aynen.
İsrail uçakları rahatlıkla geliyor. Belki arkadaşlarımız o mesafeyi de gösterirler. Katar'ın haberi yok. Göremedik bile diyorlar. Şöyle bir iddia da ortaya çıktı. Amerika o verdiği silahları ya da o savunma araçlarını İsrail'e karşı kullanılmasını engelleyen bir yazılımla teslim ediyor. Ya da bunu işte ekranlara geliyor. 1800 kilometre uzaktan geldiler, vurdular ve hava savunma sistemleri var. Son teknoloji ürünleri var ama kör oldu Katar. Buna yönelik de bir yorumunuz olur mu?
Yani ben Katar kör oldu mu olmadı mı ona da ayrı bir parantez.
Ben Katar yetkililerin açıklaması.
Bilmiyoruz.
Biz hiçbir şey görmedik. Bizde iz bile bırakmadılar ifadesini kullandı.
O iz bile bırakmadıysa o zaman sen orada hava, kara, deniz savunmanı hepsini birden Amerika Birleşik Devletleri'ne vermişsin. Dönüp demez misin? Bu ne hikmettir? Bunun bana bir açıklama, ben sana bu kadar işte mekanlarımı açtım, bu kadar destek oldum. Dolayısıyla bunu çok akla yatkın bir açıklama olarak görmüyorum ben. Haber almama ihtimalleri yok.
Ancak mecbur bırakılmış olabilirler. Bakın bu ülkelerde demokrasi yok. Amerika her tarafa demokrasi diye girdi ve her tarafı bu şekilde mahvetti. Libya'ya baktığınızda demokrasi diye girdi. Suriye'ye baktığınızda demokrasi diye girdi. İç savaş yıllar sürdü. Irak'a baktığımızda çok zengin Irak, fakir, yoksul, iç savaşın bitmediği, katliamların devam ettiği bir toprak haline geldi. Neden?
Afganistan.
Aynen Afganistan hakeza demokrasi söylemiyle geliyor. Yarın askeri üsleri olan Amerika Doha'da bir ayaklanma çıkarsa ya da oradaki askeri komutanlık oradaki şeyhin sarayına girdiği anda zaten oradaki şeyhlik biter. Bu coğrafyaların hepsi emirliklerle, şeyhliklerle yönetiliyorlar. Dolayısıyla ve güvenliklerini de kendileri sağlamıyor. Bakın Türkiye bugün neden çok kuvvetli ve ayakta? Buna bir bakalım. Savunma sanayimiz çok kuvvetli, ordumuz kuvvetli ve bağımsızız. Bu ülkelerin hiçbirisi bağımsız değil. Biz ilk önce bunu düşünmeliyiz. Bu ülkeler bağımlı mı, bağımsız mı? Petrolün olması demek o ülkenin bağımsız olduğu demek değildir. Örnek de burada son günlerde çok güzel Venezuela'ydı. Çok petrolü var fakat birinci sırada fakirlikte de 2017-2020 arasında %90 yoksulluk var.
Birinci sırada.
Bakın %60 demiyorum, 50, %90 herkes aç. Birleşmiş Milletler'den gelen yardımlarla hayatta kalmaya çalışıyorlardı ve o dönem en çok konuşulan medyada şuydu. Bu Venezuelalı aileler çocuklarını yurt dışına evlatlık vermek için işte yollar arıyorlar, para bulmaya çalışıyorlar. Yeter ki çocuklar yaşasın çünkü açlıktan ölecekler. Böyle bir katliam yaşandı. Açlıkla muhatap oldular ve ilaç kriziyle. Dünya medyası bunu yazmadı. Bakın.
Hocam sürem doldu. Çok geniş bir başlığı değerlendirdik.
Kusura bakmayın. Evet, konu aynen.
O yüzden son mesajınızı alayım, sizi uğurlayayım. Bu başlıkları önümüzdeki yayınlarda konuşmaya devam edelim.
Evet, yani şöyle tabii Amerika Birleşik Devletleri çok fazla yerden müdahale ediyor. Burada da ben bunun Amerika Birleşik Devletleri'nin bilgisi haricinde olmasının mümkün olmadığını söylemek istiyorum.
Katar'dan bir yanıt bekler misiniz? İsrail'e hakkımızı saklı tutuyoruz demişti.
Yani o tutacaktır. Çünkü Katar dengeyi tutmaya çalışan bir ülke. Doğu ile Batı arasında çok fazla siyasi gücü yok. Bu anlamda diplomatik gücü yok. Fakat arabuluculuk yapmaya çalışıyor. Yani ne Amerika ile bozuşup kendi otoritesini sarsmak istiyor, ne de çok fazla zayiat vermek istiyor. Bunu İran Savaşı'nda da gördük değil mi? İran'ın orayı bombalamasına izin verdi vesaire. Daha çok böyle soft olarak bölgede kalmaya devam ediyor.
Peki hocam çok teşekkürler. Doktor Canan Tercan bizlerleydi.
Ben teşekkür ederim.